Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün evde bir oyun oynamaya karar verdik.
Evet.
Bu oyun için gereken malzemeleri birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, bu oyun için lazım olan şöyle kaç kişi oynuyorsanız rakamları yazacağınız bir kağıt, makas, 2 tane kutu ve 2 tane de pipet. Çünkü biz 2 kişi oynayacağız. Evet, şimdi bu sayıları keselim. Evet arkadaşlar, biz şöyle kestik, sıraladık. Şimdi birden başlıyoruz 11'e kadar. Yerden alıp sayıları kavanozun içine ilk koyup bitiren kazanıyor. 3 dediğimde Hamza Tuna bekle. 1, 2, 3. Yarış başladı. Bravo! İlk bitiren Necdet Ali oldu. Evet arkadaşlar, biz bir daha oynamak istedik ve bu sefer rakamları böyle sıraladık karışıklık olmasın diye. Değil mi çocuklar?
Evet.
Hadi 3 dediğimde başlıyoruz. 1, 2, 3. Başla. Bravo! Bu sefer Hamza Tuna kazandı. <laughs> Her zaman sen kazanamazsın Necdet Ali. Değil mi Hamza Tuna?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz 2 kere yarışma yaptık. Birinde Necdet, birinde de Hamza Tuna kazandı. Ve biz asıl birinciyi belirlemek için bir yarışma daha yapmaya karar verdik. Kağıtlarımızı hazırladık. Başlıyoruz çocuklar. 3, 2, 1, başla. Al al al, hemen al.
Evet. Hamza Tuna kazandı. Bravo Hamza Tuna'ya. Necdet Ali, bir dahakine de sen kazanırsın. Tebrik ederim Hamza Tuna. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yaşasın.